Bir aşık olalım dedik. Felaketim oldun Poyraz. Sen sadece bir aşkı mahvetmedin. Bir hayatı da mahvettin. Beni mahvettin, bizi mahvettin. Ve en kötüsü ne biliyor musun? Bunları bile bile isteye isteye yaptın. Her şeyi anlıyorum da bunu nasıl yaptın ya?
Başka çarem yoktu. Sen hiç uyanmak istemediğin bir rüya gördün mü? Bu o işte.
Benim için bir an önce uyanmak istediğim bir kabus bu. Şimdi git. Nereye gidiyorsan git, bir daha da karşıma çık. Hala canlıyken, babam duymamışken git.